Sunumumuza başlamadan önce Ataullah İskenderi'nin şu sözünden sizlerle paylaşmak istiyorum. Ataullah İskenderi şöyle buyuruyor. Allah katında değerini öğrenmek istiyorsan onun seni nerede istihdam ettiğine bak buyuruyor. Yani kıymetli hocalarım, bizler aslında çok ulvi, çok önemli bir görevi icra ediyoruz. Kimimiz din görevlisi olarak, kimimiz Kur'an kursu hocası olarak, daha sayamadığım birçok alanda bizler topluma hizmet götürme açısından çalışmalar yapıyoruz. Bu gayret içerisindeyiz. Rabbim inşallah cümlemizi muvaffak eylesin diyorum. Bugün de burada hepimizin bir gayesi, bir amacı var. Bu amaç nedir dersek, hepimiz birer din hizmetleri uzmanı adayıyız şu an. Bugün de malumunuzdur, mülakatlar açıklandı. İnşallah Rabbim herkesin gönlüne göre versin diyorum. Kıymetli hocalarım, din hizmetleri uzmanı normal şu anki yapmış olduğunuz görev itibariyle daha da geniş bir alanı kapsıyor. İşte gençlerimiz, cezaevleri, yine hastanelerde, daha saymadığım birçok alanda bizlere aslında tepside sunulmuş bir fırsattır. Bunu da en güzel şekilde değerlendirmek için gayret içerisindeyiz. Bugün de din hizmetleri uzmanlığına aday bizlerin Diyanet İşleri Başkanlığı'nın en iyi şekilde bilmemiz, öğrenmemiz gerekiyor. Bu hususta da bugün Diyanet İşleri Başkanlığımızın tarihçesini konu aldık ve onun üzerinde bir paylaşım yapacağız inşallah. Şimdi ben bir küçük sunum hazırlamıştım. Hemen onu bir paylaşayım öncelikle. Geldi mi Mücahit Hocam ekrana görüntü? Hocalarım, görüntü geldi mi ekrana? Mücahit Hocam müsait değil galiba. Biz devam edelim. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın tarihçesini hocalarım üç ana başlıkta incelemek istedim. Bu şekilde daha kolay öğrenilebileceğini ve daha akılda kalabileceğini düşünüyorum. Baktığımızda Cumhuriyet öncesi dönemden ve Cumhuriyet öncesi TBMM dönemi ve Cumhuriyet sonrası Diyanet İşleri Başkanlığı tarihçesi diye 3 ana başlık altında başkanlığımızın tarihçesini incelemek istedik. Kıymetli hocalarım, Osmanlı döneminden itibaren Diyanet İşleri Başkanlığımızın din hizmetleri hususunda çalışmaları başlamıştır. O dönemde tabii ki bu başkanlık adı altında değil de daha çok Şeyhülislam tarafından yapılmaktaydı bu çalışma. Şeyhülislam dediğimiz alimlerin en kıdemlisi, reisi anlamına gelmektedir. Bu 1300'lü yıllara doğru ise tanınmış müftüleri nitelemiştir. Yani Şeyhülislam dediğimiz bizim aslında toplumda öne gelen din adamlarını nitelendiren bir terimdir kıymetli hocalarım. Bu dönemde de Şeyhülislam'ın görevleri oldukça geniştir. Medreselerdeki teftiş etmeden tutun, işte okunacak dersleri belirleme, icazet verme, işte kadılık görevini yerine getirme gibi, fetva verme gibi en başta görevleri icra etmektedir. Şeyhülislamlığın dini bir müessese haline gelişi Osmanlı döneminde gerçekleşmektedir. Tabii ilk Şeyhülislam sorusu kimdir sorusu önemli bir farklı görüşler ortaya sürülmüştür. Bu da uzun yıllar Bursa kadılığı yapan Molla Fenari'nin Bursa müftülüğüne tayin edilmesiyle genellikle Osmanlı'da müftülük ve Şeyhülislamlığın başlangıç yılı olarak 1425 yılı kabul edilmektedir hocalarım. Yine Osmanlı döneminde Müslümanlara sunulacak din hizmetleri bir devlet görevlisi olan Şeyhülislam tarafından idare edilmektedir. Şeyhülislamlık vakıflara dair eğitim, öğretim, bunun dışında adliye, fetva gibi hizmetleri yürütmüştür. Tanzimat dönemine kadar, Tanzimat döneminden sonra da Adliye ve Maarif nezaretlerinin kurulmasıyla, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve Adli Bakanlıklarının kurulmasıyla bu görevler, eğitim, öğretim görevi başta olmak üzere ve adliye görevleri Şeyhülislam'dan alınmış ve Şeyhülislam'ın görevleri aslında bir daralmaya gitmiştir hocalar. Yine Osmanlı Devleti'nin son döneminde kabine sistemine geçildikten sonra Şeyhülislam Şer'iye ve Evkaf Nazırı adıyla kabine üyesi sayılmıştır. Yani Şer'iye ve Evkaf Bakanlığı kuruluyor ve bu bakanlık şer'iye dediğimiz dini işlerin, evkaf da vakıfların, vakıf işlerinin yöneltildiği bir bakanlık ve bunun başına, bunun üyeliğine Şeyhülislam getiriliyor hocalarım. Bu dönem Cumhuriyet öncesinde, yani Osmanlı'da uygulanan Şeyhülislam'ın yapmış olduğu çalışmalar da Yani din üzerine başkanlık demeyelim de din hizmetleri hususunda Şeyhülislam'ın görevleri arasında sayılmıştır. Yine ikinci ana başlık olan Cumhuriyet öncesi TBMM hükümeti döneminde kıymetli hocalarım, Kurtuluş Savaşı'nın da etkisiyle o dönemde yeni bir devlet kurulmasının gerektirdiği bir dönem, zaman diliminde yine din hizmetleri ihmal edilmemiş. 3 Mayıs 1920 tarihinde oluşturulan hükümette Şer'iye ve Evkaf Vekaleti adı altında bir bakanlık yer almıştır. Ve bu bakanlık kıymetli hocalarım, Tanzimat döneminden sonra TBMM dönemiyle birlikte Cumhuriyet'in kuruluşuna kadar yani Cumhuriyet'in kurulmasıyla da malumunuz 3 Mart 1924 tarihinde Diyanet İşleri Reisliği Atatürk tarafından kurulmuştur. Bu süreç zarfında bu bakanlık, yani Şer'iye ve Evkaf Bakanlığı bir köprü vazifesi görmüştür kıymetli hocalarım. Ve Cumhuriyet'in ilanından sonra <clears throat> 3 Mart 1924 tarihinde Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulan Diyanet İşleri Reisliği görevi şu şekilde özetlenmiş. İslam dininin itikat ve ibadet alanı ile ilgili işler yürütmek ve dini kurumları idare etmek şeklinde Diyanet İşleri Başkanlığı'nın görevleri belirtilmiştir kıymetli hocalarım. 1924 ile 1926 yılları arasında bütçe kanunlarının kadro dereceleri ve sayıları belirtilmeksizin merkez teşkilatlarına reis, heyeti müşavere, yani müşavere, istişare heyeti, şu an günümüzdeki Din İşleri Yüksek Kurulu dediğimiz bir istişare heyeti merkezde, memureni merkezi yani memur, müstahdemini muhtelife adı altında merkezlerde görevli kadrolar tahsis edilmiştir. Yine Taşra Teşkilatı'na baktığımızda burada da müftüler, müftü müsevvitleri, müstahdemini ilmiye, ilmiye sınıfı, vaizler, ders-i amlar açık ortamlarda topluma ders-i amlar ve müftülükler müstahdemini kadroları maaş yekünü olarak 1924 ile 1926 yılları arasında hocalarım tayin edilmiş. Yine 1927 yılında 71'i merkezde olmak üzere Diyanet İşleri Başkanlığı'na 7172 kadro tahsis edilmiş. Bu da 1927 tarihi teşkilatlarının idari yapısının ilk defa belirlendiği bir tarihtir. Sunumumuzda birçok tarihten bahsedeceğiz. Hocalarım, bu tarihlerimizi bilmemiz gerekiyor.
Bu tarihler önemlidir. 1927 tarihinde teşkilatların idari yapısının ilk defa belirlendiği, yani başkanlığın idari yapısının ilk defa belirlendiği bir tarihtir. Yine 1931 yılında bütçe kanunu ile bütün cami ve mescitlerin idaresi ve bunlardaki görevlilerin, yani imamların Evkaf Umum Müdürlüğü'ne devredilmiş ve bu sebeple Dini Müesseseler Müdürlüğü ile Levazım Müdürlüğü'nün personeli 4081 hayrat hademesi, 26 cuma ve kürsü vaizi kadrolarıyla birlikte Evkaf Umum Müdürlüğü'ne geçmiştir. Yani 1931 tarihli yılı bütçe kanunuyla hocalarım cami ve mescitlerin idaresi, burada çalışan görevliler Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan, Diyanet İşleri Reisliği'nden alınarak hocalarım Evkaf ve Umum Müdürlüğü'ne, yani Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne devredilmiş. Yani şu an baktığımızda bu din hizmetleri hususunda büyük bir kayıp olarak gözükebilir. Çünkü bu görevlilerin, bu görevin Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan alınıp Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne, camilerin özellikle kadrolarının, oradaki görevli hocalarımızın Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne geçirilmesi tabii Diyanet İşleri Başkanlığımızın çalışma alanını daha da daraltmış ve kısıtlamıştır hocalarım. 1935 tarihli resmi gazetede yayınlanan 2800 sayılı Diyanet İşleri Reisliği Teşkilat ve Vazifeleri hakkında kanunla başkanlığımızın kıymetli hocalarım ilk teşkilat kanunudur. Yani 1935 yılında başkanlığımızın ilk teşkilat kanunu 2800 sayılı kanunla Diyanet İşleri Reisliği Teşkilat ve Vazifeleri hakkında kanun diye belirtilmiştir hocalar. Yine 1950 yılına geldiğimizde burada Diyanet İşleri Reisliği'nin adı 1950 yılında Diyanet İşleri Başkanlığı olarak değiştirilmiş. Evkaf ve Umum Müdürlüğü'ne devredilen cami ve mescitlerin idaresi ve cami görevlileri kadroları yeniden Diyanet İşleri Başkanlığı'na verilmiştir. Yani bu hak daha önce de olduğu gibi camilerin ve mescitlerin idaresi, yine buradaki görevli hocaların görevlileri Diyanet İşleri Başkanlığı.
Hocam duyuyor musun hocam? Hocam ekran paylaşımını kapat istersen, bir sıkıntı var. Benim de bağlantımda bir problem var maalesef.
Evet.
Ekran paylaşımı bize ulaşmıyor hocam. Sadece boş ekran görünüyor. Sen direkt anlatım yap istersen.
Az önce sormuştum ama hocam geliyor mu diye. Hemen kapatıyorum.
Esma hocama söz hakkı verdim. Esma hocam benim internetimde bir problem var. Erişemiyorum. Benim problem... Esma hocam duyuyor musunuz?
Evet.
Tamam. Esma hocam cevaplar inşallah. Ben yine olabildiğim sürece burada olacağım.
Tamam hocam.
Şimdi hocalarım burayı tekrar alayım. 1950 yılında 5634 sayılı kanunla Diyanet İşleri Reisliği'nin adı Diyanet İşleri Başkanlığı olarak şu anki ismiyle değişmiştir. Ve daha önce 1931 yılındaki kanunla Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan alınan cami ve mescitlerin idaresi, buradaki görevli hocalarımızın evkaf yani Vakıflar Müdürlüğü'ne geçirilmesi yine bu kanunla tekrardan Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilmiştir hocalarım. 1961 Anayasası'yla Diyanet İşleri Başkanlığı'nın anayasal bir kurum olarak düzenlenmiş, genel idare içinde yer vermiş ve bu kurumun özel kanununda gösterilen görevleri yerine getirmesi öngörülmüştür. Yani 1961 Anayasası'yla da Diyanet İşleri Başkanlığı anayasal bir kurum olarak belirtilmiş ve genel idare hizmetleri içerisinde yer alan bir kurum olarak anayasada belirtilmiştir hocalarım. Ve yine 1982 yılında anayasasıyla genel idare içinde yer alan Diyanet İşleri Başkanlığı laiklik ilkesi doğrultusunda bütün siyasi görüş ve düşüncelerin dışında kalarak ve milletçe dayanışma ve bütünleşmeyi amaç edinerek özel kanununda da gösterilen görevleri yerine getirir hükmü ile başkanlığın görevlerini yerine getirirken uyması gereken kıstaslar belirtilmiştir. Yani 1982 Anayasasıyla uyması gereken, yapmış olduğu hizmetleri belli bir kanun içerisinde yapmasını gerektiren belli hususları belirtilmiştir 1982 Anayasasıyla. Yine 1965 yılında yürürlüğe giren 633 sayılı Diyanet İşleri Başkanlığı kuruluş ve görevleri hakkında kanunun başkanlığın görev noktasında önemli bir açılım getirmiştir hocalarım. Daha öncesinde İslam dininin iş ve işleri yürütmek olan Diyanet İşleri Başkanlığı'na 1965 yılının 600 sayılı kanunla İslam dininin ahlak alanı ile ilgili işleri yürütmek ve görevleri arasında sayılmıştır hocalarım. Bu kanun başkanlığın görevi İslam dininin inanç, ibadet ve ahlak esasları ile ilgili işleri yürütmek, din hususunda toplumu aydınlatmak ve ibadet yerlerini yönetmek şeklinde şu an Diyanet İşleri Başkanlığı kuruluş ve görevleri hakkında kanunda geçen ibare 1965 yılında 633 sayılı kanunda yer almıştır hocalarım. Yine 1976 yılında kanunla 600 sayılı kanunla bazı önemli yenilikler ve değişiklikler yapılmış. Ancak bu kanun Anayasa Mahkemesi'nin kararıyla usul yönünden iptal edilmiş. Meydana gelen hukuki boşluk da uzun yıllar boyunca devam etmiştir. Yani 1976 yılında yapılan bazı yenilikler Anayasa Mahkemesi'nce iptal edilmiş.
Hocalarım. Yine 1978 yılına gelindiğinde Bakanlar Kurulu kararı ile bazı birimler daire başkanlığına dönüştürülmüştür. Yine bu tarih de önemli. Eğitim merkezlerinin sayısı 5'e çıkarılmış. İlk eğitim merkezi malumunuzdur Bolu'da açılıyor hocalarım. Ve ilk defa 10 adet yurt dışı din hizmetleri müşavirliği kadrosu ihdas edilmiş ve başkanlığın yurt dışında teşkilatlanması da 1978 yılında hocalarım başlamıştır. Yine 1983 tarihine gelindiğinde başkanlık yeniden teşkilatlandırılıyor. Başkanlığımızın tahsis edilen kadrolar da yayınlanmış ve 3046 sayılı bakanlıkların kuruluş ve görevleri hakkında kanuna göre başkanlık yeniden teşkilatlandırılıyor 1983 yılında. Ve bu çerçevede Merkez Teşkilatı'nda bir başkan ve 5 başkan yardımcısı, 5 danışma ve denetim birimi ve bunun yanında 5 ana hizmet birimi ve 4 yardımcı hizmet birimi şeklinde merkezde. Yine Taşra'da da 67 il müftülüğü, 582 ilçe müftülüğü ve 7 eğitim merkezi müdürlüğü şeklinde gerçekleşmiştir. Yine yurt dışında da hocalarım teşkilat 16 din hizmetleri müşavirliği ve 17 din hizmetleri ateşeliği şeklinde olmuştur. Başkanlığın mevcut teşkilat yapısı büyük çapta 633 sayılı kanununda değişiklikler yapan ve başkanlık hiyerarşik olarak genel müdürlük seviyesinden müsteşarlık seviyesine yükseltilmiştir. Bu hocalarım 2010 yılındaki düzenlemeyle başkanlık hiyerarşik olarak genel müdürlük seviyesinden müsteşarlık seviyesine 2010 yılında yükseltilmiştir. Ve iki sürekli kurula ilaveten 9'u genel müdürlük seviyesinde olmak üzere 14 hizmet birimi oluşturulmuştur. Yine 2017 yılına geldiğinde 2017 yılında da başkan yardımcılarının sayısı 3'ten malumunuz daha önce 3'tü, 5'e çıkarılıyor hocalarım. 2017 yılında yapılan değişiklikle. Ve 2018 yılında Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemine geçirilmesiyle de başkanlık Cumhurbaşkanlığına bağlanmıştır. Ve şu anki son halini almıştır hocalarım. Ben başkanlıkla ilgili kısaca son 2022 yılında yapılan <clears throat> istatistiklere göre hocalarım, şu an başkanlığımızda 89.302 cami bulunmakta ve personel sayısı da 141.218 olarak 2022 verilerine göre bildirilmektedir.
Hocalarım, sunumum bu kadar. Büyük bir topluluk karşısında ilk defa böyle bir görev icra ediyorum. Dilimiz sürçmüş olabilir, hatalarımız, kusurlarımız affola. Rabbim inşallah çıkmış olduğumuz bu yolda hepimizin yar ve yardımcısı olsun inşallah.
Ebuzer Hocam çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ağzınıza gönlünüze sağlık. Umarım müstefid olmuştur diğer hocalarımız da.
Sağ olun hocam.
Allah nasip ederse yarın değil ondan sonraki günde Elif Bilen hocamızın çok kıymetli bir sunumu var. Hocalarımıza söyleyelim. Ebuzer hocamınki de önemliydi. Elif Bilen hocamınki de önemli. Şöyle önemli. Elif hocamız Allah nasip ederse Din Hizmetleri Genel Müdürlüğümüzün çalışmalarından bahsedecek. Biliyorsunuz din hizmetleri uzmanlarımız bu genel müdürlük bünyesinde çalışıyor. O nedenle sorulara çoğu buradan gelecektir veyahut da buradan gelen sorular önemlidir. Bilinmesi gerekecek. Onun hatırlatmasını yaparak bitirelim. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Aleykümselam hocam.